Cem Yılmaz, yirmi dört, Şaşı.
Panasonic G bin iki yüz muhteşem bir telefon. İki tane sabit anteni var. İki tane böyle grafik ekran var. Bir sürü navigatör tuşu var. Tekofax o kadar cömert firma ki. Bir tane parası ödedim, iki tane telefon verdiler. Siz ikiz misiniz?
Panasonic G altı yüz. O apayrı.
Yılmaz, yirmi beş, Arap Şeyhi.
Eskiden herkes gibi ben de som altın cep telefonu kullanıyordum. Fakat Panasonic G altı yüz i'yi görünce gözlerim resmen felfecir okudu. Maşallah yapmadığı iş yok. Kıpraşma özelliği var. Hoş sedaları kaydetme özelliği var. Bilgisayara bağlanıyor, faks çekiliyor, internet alemlerine giriliyor efendi. Hemen eski telefonu eritip Şam'dan yaptıracağım. Kızım iyice yelleyin bakayım.
Panasonic G altı yüz i. Yılmaz, yirmi beş, çamaşır makinesi tamircisi.
Ya ev hanımı nedir? Evine bakan hanım bir insandır. Ama sen kardeşim kireçlenen makinayı niye söküp bize getiriyorsun ya? Ya kaç sefer dedik hanımefendi psikopatlaşmayın. Gelip biz sökeriz diyoruz, dinletemiyoruz ya. Ara ara ara, ben her zaman dükkanda olmuyorum ki. Ya bir kere müşterideyiz, nasıl bulacak? Neyse baktık olacak değil. Biz de Panasonic G dört yüz elli aldık, ben aldım, bizim ortak aldı Mehmet. Artık nerede olsa müşteri bize ulaşıyor kardeşim. Bir de makineyi parça pinçik etmiyor. Bu kadar da olmaz ki canım. Sen bir ev hanımısın ya.
Panasonic G dört yüz elli. Onlar apayrı. Cem Yılmaz, yirmi beş, yılın annesi.
Berkant'a yaş gününde Panasonic G dört yüz elli almıştım. Çocuk işte. Gitmiş okulda arkadaşlarına göstermiş. Aman efendim bir beğenmişler, bir imrenmişler ki sormayın. Hatta ne yapmışlar biliyor musunuz? Beni oy birliğiyle yılın annesi seçmişler. <laughs> Gerçi hak etmiştim ama insan yine de şaşırıyor tabii. Annelik bambaşka.
Panasonic G dört yüz elli. Onlar apayrı. Yılmaz, yirmi beş, arkeolog.
Uzaylıların piramitlerin yapımında Mısırlılara yardım ettiği yolunda önemli bulgular var. Sanıyorum bu Panasonic G altı yüz i de onların marifeti. Hatta sanmıyorum, eminim. Yani böyle cep telefonu olmaz ki. Titreşimi var, ses kayıt özelliği var, bilgisayara bağlanır, faks çeker, internete girer. Normal değil bu. Hem ayrıca Mısırlılara yardım eden uzaylı Japonlara niye yardım etmesin? Belki adam çok yardımsever. Uzaylı değil mi bu?
Panasonic G altı yüz i. Onlar apayrı. Yılmaz, yirmi beş, avcı.
Ya kardeşim bu avcı arkadaşlar inanılmaz yani. Yıllarca beni yalancılıkla itham ettiler. Ya fil vuruyorum kimse inanmıyor. Kaplan tuttum, timsah dövdüm, artık bu kadar da olmaz ki. Ne yapacağımı bildim. Bundan sonra Panasonic G beş yüz yirmi ile çıkıyorum hava. Hayvan mı geldi karşıdan? Dinletiyorum sesini abi direkt kahveye. Artık diyorum aha leopar, aha ayı, aha bilmem hepsini ses... Bir dakika, bir dakika, şimdi bir leopar var. Bir sesini dinleteyim. Anneciğim!
Panasonic G beş yüz yirmi. Onlar apayrı.
Yılmaz, yirmi beş, bozacı.
Şimdi eskiden bizim iş genelde bağırma üzerineydi. Yani biz e, boza diye bağırırdık. Müşteri de evet boza istiyorum şeklinde bağırarak neticeye varmaya çalışırdı. Baktık çevreden bir rahatsızlık var, insanlar uykularında falan. Ne yaptım? Bir telefon aldım, Panasonic G dört yüz elli. Şimdi burada ismini bağırmak istemem. Ne yapıyoruz? Çıkıyoruz sokağa. Direkt numarayı bağırıyorum ben. E, müşteri açıyor telefonu. Taze mi boza diyor. Hiç bağırmadan tazedir diyorum. Alıyor ya da almıyor bir şekilde. Bağırmadan mutlu yarınlara doğru gidiyoruz.
Panasonic G dört yüz elli. Onlar apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi dört, Brunei Kralı.
İşim gereği sık sık çevremdekilere saçma sapan emirler vermem gerekiyor. Geçenlerde yine böyle bir durum oldu. Dedim ki girin dedim bana on sekiz milimetre kalınlığında bir cep telefonu getirin. <laughs> Eğleneceğim ya ben kendim. Fakat o da ne? Hakikaten getirdiler. Panasonic G altı yüz diye bir şey. Yılların kralıyım. Yani hiç böyle şaşırdığımı apıştığımı hatırlamıyorum ben kendim.
Panasonic G altı yüz. O apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi beş, dansöz.
Ay vallahi gürültülü bir ortamda görev yapmak çok zor. Yani cep telefonu çalıyor. Sonra kalmış olan çocuk öyle acayip sesler çıkarıyor. Telefon çaldı zannediyorsun. Telefonu kapatıyorsun. Sonra ekstralar kaçıyor. Neyse ki artık rahatım. Bu darbukacı arkadaşın tavsiyesiyle bir Panasonic G beş yüz yirmi aldım. İş bitti. Hafif olduğu için taşıması da kolay. Sokarım paraların yanına. Düşse de bir şey olmuyor. Çok sağlam. Oh oh. Yapıştır.
Panasonic G beş yüz yirmi. Onlar apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi dört, Devlet Bakanı.
Efendiler, Panasonic var diyorum. G var, altı yüz var, titreşim özelliği, ses kayıt güzelliği var. Yani bir de teknik servis güvencesi var. E daha ne olsun ama ya? Ya lütfen rica ediyorum sizden ya. Her şeyi devletten beklemeyin be kardeşim. Rica ediyorum ya.
Panasonic G altı yüz. O apayrı. Cem Yılmaz, yirmi dört, diş hekimi.
Ay, açalım biraz ağzımızı. Tamam öyle açık kalsın ağzınız, ben bir şey anlatayım. E, her diş hekimi gibi benim de tercihim Panasonic G altı yüz. Üstüne bir bardak, onun üstüne fincan kapatmaya gerek kalmıyor. Titreşimli Panasonic'in sesi istenmediği zaman zaten hiç duyulmuyor. Biz diş hekimleri olarak buna bzzzt özelliği diyoruz. Tamam, kapatalım ağzımızı.
Panasonic G altı yüz. O apayrı.
Yılmaz, yirmi beş, doğa dostu.
Manyas'ta altı ay boyunca kuşlarla birlikte yaşadım ben. Bu süre içinde bana en büyük destek bir annemden bir de Panasonic G beş yüz yirmiden geldi. Kendisi cep telefonu. Ama görseniz telefon demezsiniz. O kadar bilinçli, o kadar sessiz ki. <laughs> Yani kuşları ürkütmeyeceğim diye altı ay boyunca çıtını çıkarmayan bir telefon düşünebiliyor musun? Şimdi de beyaz balinaların çiftleşmesine yardım etmek için Meksika körfezine gidiyorum. Tabii ki Panasonic de benimle gelecek. İnşallah yüzme biliyordur. <laughs> E şaka yaptım canım. Zodyak diye bir şey var herhalde. Allah Allah. Üç şey lazım bana. Doğa, doğa.
Panasonic G beş yüz yirmi. Onlar apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi dört. Doğa dostu.
Panasonic G altı yüz çevreye ve doğaya karşı gerçekten çok duyarlı bir telefon yani. Her şeyden önce sessiz. Yani bazen sessiz olmak için kendini o kadar kasıyor ki titremeye başlıyor böyle. Üstelik ozonla da dost. Hatta gereğinden fazla samimi olduklarını da <laughs> söyleyebilirim. Tabii espri yapıyorum kendimce. Cenk, fok balıklarını ne zaman seveceğiz?
Panasonic G altı yüz. O apayrı.
yirmi beş. Ev hanımı.
Benim kendi beyim pehlivandır yani kocam pehlivan. Bu yüzden giysileri sürekli çim lekesi oluyor. Giysilerim zaten çıplak ya bunlar. O nedenle ayıptır söylemesi sabah tertemiz gönderdiğim adam akşam sanki bir uzaylı. Yemyeşil. Allah'tan ki titreşimli Panasonic G beş yüz yirmi var. Güreş atasporudur.
Panasonic G beş yüz yirmi. Onlar apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi dört. Ev hanımı.
Merhaba, ev hanımıyım ben. Eşim işi gereği üstünü kirletiyor. Yani onun işi bu, üstünü kirletmek. Ama bu kirliliğin yanı sıra Allah'tan G altı yüz var ki bir de ses kirliliğini çekemezdim doğrusu. Ohoy!
Panasonic G altı yüz. O apayrı. Cem Yılmaz, yirmi dört. Fizik profesörü.
Bir Panasonic G altı yüzü bozmak çok zor. Ancak bozulduğunda tamir ettirmek çok kolaydır. Biz buna Tekofax güvencesi diyoruz. Şimdi bunu hız zaman çizelgesinde inceleyelim. Sonra da vaktimiz kalırsa problemlere geçeriz. Sorusu olan?
Panasonic G altı yüz. O apayrı. Cem Yılmaz, yirmi dört. Galler Prensi.
<laughs> Ağzımla yapıyorum ya. Eşim Dalmaçya prensesidir. Şükran gününde kendisine bir Panasonic G altı yüz hediye etmiştim. Fakat çok gariptir, telefonu verirken nedense içimi bir hüzün kapladı. Resmen Panasonic'ten ayrılamıyordum. Bu üzüntülü ruh hali onun bana verdiği hediyeyi açınca bir de ne göreyim? O da bana bir Panasonic G altı yüz almış. <laughs> Tahta çıkmış kadar sevindim o gün. <laughs> Prensim ya o bakımdan.
Panasonic G altı yüz. O apayrı. Cem Yılmaz, yirmi dört. En Genç İş Adamları Derneği Başkanı.
<laughs> Panasonic G altı yüz hayatımızı değiştirdi ya. Eşime ve çocuğuma da birer tane aldım. Siz de almaz mısınız? Alın alın ya. Evde konuşursunuz bunu. Mavisi var, metalik grisi var. <laughs> Öyle zenginim ki Allah kahretsin.
Panasonic G altı yüz. O apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi dört. Güvercin yemi satıcısı.
Biraz, biraz çekilin, biraz çekilin. Çoğu zaman telefonun sesi e, kuşların sesine karıştığı için açmaktan gecikiyordum. Çaldığını bile fark etmiyordum. Çok şükür titreşimli Panasonic G altı yüz var. Kardeş kuşlara basmayalım.
Panasonic G altı yüz. O apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi beş. Güzellik uzmanı.
Bence güzel bir cilt için güzel bir telefon şart. Yani cep telefonu. Çünkü kaba saba bir telefon insanın cildini derinlemesine bozabiliyor. Yani ne de olsa yanağımıza değdiriyoruz değil mi? <laughs> Şaka yaptım. Şimdi Panasonic beş yüz yirmi gerçekten çok zarif bir telefon. Hafif, titreşimli, sağlam. Sağlam dedim. İnanır mısınız? Solaryuma bile onunla giriyorum. Ya bırakın bozulmayı, daha bir gram bronzlaşmadı. Şu anda sivilce var senin bak. Hemen şurada.
Panasonic G beş yüz yirmi. Onlar apayrı.
Cem Yılmaz, yirmi dört. Oscar'lı oyuncu.
Thank you. Akademi ödülünü aldığım geceydi. O kadar heyecanlanmıştım ki böyle Oscar heykelci yerine Panasonic G altı yüzü havaya kaldırmışım. Nasıl alkış koptu. E, o geceyi Sharon Stone'la birlikte geçirdim zaten. Yani sıkıcı kadın but uh, she is boring, you know.
Panasonic G altı yüz. O apayrı. Cem Yılmaz, yirmi dört. Saf.
Aman! Panasonic G altı yüzün ses kayıt özelliği varmış. Nerede, nerede bir saattir basıyorum. Ne bir sesimi şeyimi kaydettiğin yok. Saçmalık. Bir saattir basıyorum. Ne bir sesimi şeyimi kaydettiğin yok. Saçmalık.
Panasonic G altı yüz. O apayrı.